Merhaba arkadaşlar. Bakın biz Zeynep'le nereye geldik? Küçücük bir parka geldik. Bu parkta hem Zeynep oynuyor, eğleniyor, hem de Zeynep'in bebeği. Bakın arkadaşlar, çok güzel bir park burası. Kaydırağa bakın. Hadi kaydır bakalım. Aa, ne güzel Zeynep, küçücük bir park. Bakın arkadaşlar, kaydıraklar, salıngaçlar ne kadar küçük. Şu kamelyaya bakın, kamelyalar bile çok küçük. Köprü yapmışlar. Köprü de çok küçük arkadaşlar. Bebeğim burada kaldı Zeynep. Bebeğin yalnız kaldı. Gel de bebeğini kaydır anneciğim.
Anne burada durma.
Orada mı durmak istiyormuş? Çok güzel bir park arkadaşlar. Bakın her şey küçücük. Oturaklar bile küçük. Şuraya bir çöp kovası yapmışlar. Çöp kovası bile küçücük arkadaşlar. Çok güzel. Çok sevimli bir park. Zeynep'e bak. Zeynep küçücük oturağa oturdu. Çok güzel. İyi eğlenceler Zeynep.